Yusuf'un kıssası dillere destan, kalbinde var idi güçlü bir iman. Yusuf'un kıssası dillere destan, Yusuf'ta var idi güçlü bir iman. Rabbim onu yaptı Mısır'a sultan. Yusuf'un kıssası dillere destan. Rabbim onu yaptı Mısır'a sultan. Yusuf'un kıssası dillere destan. Kuyulara düştü, isyan etmedi. Orada bile hep Rabbini zikretti. Gönülden yürekten hamdü sena etti. Yusuf'un kıssası dillere destan. Kuyularda bile Rabbini zikretti. Yusuf'un kıssası dillere destan. Yusuf Rabbinden çok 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 korkardı. Hayası ile dillere destandı. Rabbine gönülden, yürekten bağlandı. Yusuf'un kıssası dillere destan. Rabbine gönülden, yürekten bağlandı. Yusuf'un kıssası dillere destan. Zindanlarda bile savundu tevhidi. Rabbim birdir birdir, birdir dedi. İnsanlara orada hakkı öğretti. Yusuf'un kıssası dillere destan. Zindanlarda bile hakkı öğretti. Yusuf'un kıssası dillere destan.
Yusufun kıssası dillere destan, kalbinde var idi güçlü bir iman. Rabbim onu yaptı Mısır'a sultan, Yusufun kıssası dillere destan. Ey iman ettim diyen Müslüman kardeşim, Yusuf Aleyhisselam'a selam olsun. Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri kuyuya atıyor. Fakat o kuyuda Rabbi Azze ve Celle hamd ediyor, şükrediyor. İmanı ile kuyudan çıkıyor ve Yusuf Aleyhisselam'ı Rabbim Azze ve Celle Mısır'a sultan yapıyor. Hayasıyla meşhur Yusuf Aleyhisselam'a selam olsun. Zindanlara düşüyor. Zindanlarda insanları tek ilaha, bir tek ilaha, tevhid dinine, la ilahe illallah'a çağırıyor. İnsanların daha önce yaşamış salih evliyaların putlarını taptığını görünce onları tek olan ilaha, la ilahe illallah'a çağırıyor. Rabbim Azze ve Celle bizlere Yusuf Aleyhisselam gibi olmayı ve cennette onunla birlikte olmayı, onu görmeyi nasip etsin kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle bizlere hayır versin, bizleri Kur'an ve sünnetten ayırmasın kardeşlerim. Kur'an'a ve sünnete uyalım, nefsimize şeytana uymayalım. Bir an önce Kur'an'a ve sünnete dönelim. Yarın yarın demeyelim ey mümin kardeşler. Yarın olur biz olmayız. Neyimize güveniyoruz? Bir saniye sonra garantimiz yok. Hazreti Osman radıyallahu anh ne güzel söylüyor. Bir saniye sonra garantisi olmayanın Kur'an ve sünnet uymamasına şaşarım, hayret ederim. Neyine güveniyor diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh ben Kur'an ve sünnet uymamaktansa gökten düşüp paramparça olmayı tercih ederim diyor. Şeytanın tatlı sözlerine kanmayalım. Şeytan bize Kur'an ve sünnet uzaklaştırır kardeşlerim. Bize kim Kur'an ve sünnet anlattığında onu çirkin gösterir, sapık gösterir. Onlara kanmayalım. Yalnızca Allah ve Resulüne kanalım. Aldatıcı şeytanlara kanmayalım ey mümin kardeşler. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şeytanlar her kılığa girerler diyor. İnsan, hayvan her türlü kılığa girerler. Hatta alim, evliya kılığına girerler. Sizinle camide, mescidde namaz kılarlar, sizi kandırırlar diyor. Siz yalnızca Allah Azze ve Celle ve kitabına, bana benim sünnetime uyun. İki emanete sahip çıkın diyor kardeşlerim. Harp meydanlarında bile namazı kılan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i düşünelim. Açlıkta midesine taş bağlayan, ibadetlerden geri kalmayan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını düşünelim. 70-80 derece sıcaklarda başlarını örten hanım sahabeleri düşünelim. Bütün sıkıntılar çekmelerine rağmen Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarılanları düşünelim. Bir ayet, bir hadis indiğinde teslim olanları düşünelim. Ey mümin kardeşler, Allah Azze ve Celle ve kitabına, peygambere ve onun sahih sünnetine uyalım kardeşlerim. Nefsimize, şeytana uymayalım.
İsmim Mustafa Yusuf kardeşlerim. Hiçbir cemaat, gruba, kişiye bağlı değilim. Bağlı olunması gereken tek merciye, tek doğruya, tek farza Allah Azze ve Celle ve peygamberine, Allah Azze ve Celle ve kitabı Kur'an'a, peygamberine, onun sahih sünnetine bağlıyım. 30 yıldır Kur'an'dan ve sahih sünnetten, sahih hadislerden, sahih tefsirde ilim araştırma babım var. Bir hadisi 5, 10, 20, 30 yıla kadar araştırıyorum. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin vefatından sonra uydurma hadisler olacağını beyan ediyor ve içimize girmiş Yahudi din ajanlarının, Hristiyan din ajanlarının, iki yüzlü görünen münafıkların, FETÖ bunun bir örneğidir. İçimize soktuğu milyonlarca uydurma hadisler var, milyonlarca zayıf hadisler var. Onun için kardeşlerim, sahabeler de peygamberin vefatından sonra araştırıyorlar 5, 10, 20, 30 yıla kadar kardeşlerim. Ben de araştırmadan, sahih sene ulaşmadan kardeşlerim hiçbir zaman hadisi size aktarmıyorum, onunla amel etmiyorum. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emri bu kardeşlerim. Aynı zamanda kardeşlerim 25 kusurdur şifalı bitkiler üzerine araştırmam ve çalışmam var. Hamdolsun 500 kusur hastam şifa buldu. Ben daha bu yaşıma kadar bir gripin dahi kullanmadım. Doğuştan ocaklıyım, ocak tedavisi, rukiye tedavisi yapıyorum. Hamdolsun bitkilerle, rukiye dualarıyla iyileştim ve 500 kusur hastam da şifa buldu hamdolsun. Bunlar içinde kanser hastaları dahi var kardeşlerim. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı da aynı şekilde rukiye dualarıyla, bitkilerle şifa buluyor kardeşlerim. Yaptığım tüm hizmetler ücretsizdir. Allah içindir. Asla ücret almıyorum. Çocukluğumdan beri de camilerde, mescitlerde ücretsiz gönüllü imamlık yapmışlığım var. Halen de boş imamı olmayan cami olduğunda yapmaya devam ediyorum. Yaptığım tüm hizmetler ücretsizdir, Allah içindir. Lakin yardımcı olduğum kişinin 5 vakit namaz kılması, şirk küfürden beri olması, Kur'an'a ve sünnete uyması şartım vardır. Bu şartlarda ben değil, Allah ve Resulü koyuyor kardeşlerim. Anlamadan, dinlemeden gruplarda orada burada yorum yazanlar var görüyorum. Bunu yapmayın. Kul hakkına girer kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle kul hakkını biliyorsunuz. Mahşer günü günahlarımı alarak ödeştiriyor kardeşlerim. Bunu yapmayın. Aynı zamanda kardeşlerim Türkiye'miz için, Filistin için, Suriye için, Arakan için, Myanmar için, bütün Müslüman ülkeler için dua edelim kardeşlerim. Bir olalım, parçalanmayalım. Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde bir olun, parçalanmayın, bölünmeyin diyor. Biz bir olursak bizi kimse yıkamaz kardeşlerim. Ve ülkemiz için, tüm Müslüman için dua edelim. Müslüman kardeşlerimi yok etmeye çalışan, bitirmeye çalışan Yahudi, Hristiyan, PKK, ne kadar Müslüman din, Müslüman örgütü, ne kadar Müslümanı yok etmeye çalışan iki yüzlü münafık, Müslüman olmayıp da Müslüman görünümlü din düşmanlarını kardeşlerim beddua edelim. Müslüman kardeşlerimize dua edelim kardeşlerim. Türkiye'miz için, Filistin için, Arakan için, Myanmar için, tüm Müslümanlar için dua edelim. Müslüman düşmanları, Hristiyan, Yahudilere, PKK'lılara beddua edelim kardeşlerim. Bizim silahımız duadır, unutmayalım. Kur'an'dan ve sünnetten tüm soruların için kardeşlerim. Şifalı bitkilerden, ölümden gayrı her hastalığın şifa babı için, şeytanların ve cinlerin türterek bıraktığı birçok hastalık için, sayfamda bununla ilgili yazılarım var, okursunuz, görürsünüz. Bunlar için beni arayabilirsiniz. Yardımcı oluyorum. 5 vakit namaz kılan, şirk küfürden beri olan, Kur'an ve sünnete uyan kişilere yardımcı oluyorum kardeşlerim.
Mesaj kutuma mesaj bırakın. Numaramı veririm kardeşlerim. Ulaşmak isteyen kardeşlerim ulaşabilir. Rabbim hayır versin. Sohbetlerim, ilahilerim benimdir. Dinleyin, paylaşın kardeşlerim. Sohbetlerim ve ilahilerimi müziksiz yapıyorum. İnsan resimsiz yapıyorum. Haram olduğu için kardeşlerim soruyorlar. Allah ve peygamberi insan resmini, müzik ve çalgı aletlerini haram kıldığı için ilahilerimi çıplak sesle müziksiz ve insan resimsiz, yani kendi resmimi göstermiyorum. Haram olduğu için kardeşlerim, Allah'tan korktuğum için, şeytana uymamak için bunları yapmıyorum kardeşlerim. Ha, soru soruyorlar. Soru soran kardeşlerime bunu söylüyorum. Ha bazıları diyor senin kimlikte resmin yok mu? Subhanallah. Ben kimliğimdeki resmimi kaldırma yetkim yok. Dilekçe verdim, kabul edilmedi. Bu benim sorunum değil. Bunu çıkarmışlar zamanında. Bu benim sorunum değil. Bu devletin sorunudur. Haram olduğu için ben resim çekilmiyorum. Benim kimlikten başka bir de resmim yok kardeşlerim. Rabbim hayır versin. Allah Azze ve Celle emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.